Üzme kendini ha.
Konuşmak istersen beni ara. Aksel'in numarası yazıyor altında.
Sen bu hikayenin en masum parçasısın biliyor musun? Evinin önündeyim. Seni görmeye geldim.
Sen buraya gelmedin. Biz bu konuşmayı da yapmadık tamam mı? O gece senin hakkında iyi şeyler düşünmüştüm. Sen geldin bizim partimizi mahvettin.
Bu güzel kızı üzen ben olmayacağım.
İşin yoksa görüşelim mi?
Buluşalım deyince ben de... Herkesi almıyoruz yani.
Beni niye getirdin?
Sen herkes değilsin. Bu şarkıyı sana yaptım biliyor musun?
Çok beğendim. Neden geldin beni görmeye?
Merak ettim. Babam gelmiş size. Geç kaldım. Senin bu duruma düşmeni istemezdim hiç.
Seninle konuşmaya ihtiyacım var. Sadece sür.
Donmuşsun Melis.
Bir şey demeyecek misin?
Dinliyorum. Senin hayatında konuşan çok da dinleyen yok. Biz birbirimize çok benziyoruz.
Sürekli söylüyorsun bunu. Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim.
Ne zaman istersen arayabilirsin. Senden çok hoşlanıyorum. Sen benim sevdiğim kız hakkında böyle konuşamazsın. Kimse benim sevdiğim kızı incitemez. Bundan sonra sana kimse zarar veremeyecek. Benim senden başka önemsediğim, düşündüğüm, sevdiğim kimse yok.
Aksel'i gördün mü bugün hiç? Ne oldu, okula mı geldin? Kime sordun Zeynep'te kalırken?
Sen bana hesap mı soruyorsun?
Çok özür dilerim.
Ben sana ne yaparsan yap kızamıyorum ki.
Biz birbirimize gerçekten çok benziyoruz. Çok güzel bir çift olacağız biz.